İlk önce neden ön satış yerine PancakeSwap yani niye likidite de ekleyerek başladığımızı anlatmaya çalışayım. Biraz geri alacağım burada. İlk önce bilmeyenler için bizim aslında geçen sene hazırladığımız bir projemiz daha vardı ama piyasaya çıkartmadık. Bicode. Onu da aslında yine Telegram grubundan birkaç kere vesaire söylemiştik. Hali hazırda çıkmayı bekleyen bir proje Bicode. Bicode ön satış platformu ve herkese eşit imkanlar sunan, yani kimseye daha fazla token olana daha fazla alım, az olana az alım gibi tierleri olmayan eşit ve adaletçi bir ön satış platformu. Bizim bunun dışında da birkaç tane daha projemiz var. Bazıları kağıt üzerinde patentleri alınmış, bazıları işte yapılmaya başlanmış ama çok yavaş ilerliyor vesaire. Bunların hepsini Bicode'dan sonra, Bicode'la birlikte, yani Bicode ön satış platformunda çıkartmayı düşünüyorduk. Ivy de bunlardan birisiydi aslında ama sonra şuna karar verdik. Biz Bicode'u niye çıkartmıyoruz? Bicode'u çıkartmamız için piyasanın gerçekten boğaya döndüğüne emin olmamız lazım. Piyasa şartlarının çok güzel olması lazım. Çünkü Bicode'da yapılacak bir ön satışta herhangi bir olası başarısızlıkta o proje bir daha toparlaması ve ilerlemesi daha zor olacak diye. Ivy için de kurguyu yeniden gözden geçirdik ve bir ön satış yapmak yerine topluluğun yavaş yavaş büyümesi daha iyi olacaktı. Çünkü ön satış yapsaydık mesela şu anki fiyat 6.08 seviyelerinde, aynı arzla yapsaydık belki 5.03, 5.04 seviyelerinden ön satışla satmak durumunda kalacaktık bu fonu toplayabilmemiz için. Ve bunda da olası bir fiyatın geri çekilmesiyle insanları küstürebiliriz diye düşündük. O yüzden en güzeli daha düşük fiyattan başlatmak ve topluluğu daha yavaş yavaş oluşturmak diye karar verdik bu şekilde.